عاشت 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 فلسطين، عاشت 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 فلسطين، عاشت فلسطين، تسقط الصهيونية، عاشت فلسطين، تسقط الصهيونية.
Programımıza hoş geldiniz. Bugün burada olma amacımız Ankara'da her daim birlikte olduğumuz Filistinli kardeşlerimizin değerli AFAD'ımızın buraya yerleştirilmesi sonucunda Çubuk İlçe Teşkilatımız, Çubuk Belediye Başkanımız, Genel Merkezimiz ve İl Başkanlığı olarak bize hepimiz bu kardeşliği göstermek için bir araya gelerek böyle bir program düzenledik.
Bugün Filistin-Türkiye dayanışmasının, Gazze dayanışmasının bir örneğini daha bugün yine genel merkezimizin, kadın kollarımızın göstermiş olduğu hassasiyet çerçevesinde ilçemizde misafir ettiğimiz AFAD kurumumuzun desteğiyle bugün 16 ailemizin misafir edildiği Esenboğa mahallemizde kadın kollarımızın ziyaretleriyle hem kardeşlerimize moral destek hem onların ihtiyaçlarının giderilmesi adına önemli bir etkinlik. Ben emeği geçen herkese ve bu düşünce için teşekkür ediyorum. Ölümle, baskıyla mücadele çerçevesinde dünyada sesi çıkan tek Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a buradan teşekkürlerimizi, minnetlerimizi, şükranlarımızı sunmak istiyorum. Burada Çubuk olarak da ailelerimize ev sahipliği yapmaktan, onlara destek olmaktan bizler de son derece mutluyuz. Her zaman yanlarında olduğumuzda buradan söylemek isterim. Ailelerimiz bizlere emanet. Kendilerine tekrar ilçemize, ülkemize hoş geldiniz diyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün burada olmaktan çok mutluyum. Filistin'e gidememek, orada olamamak, onların elinden tutamamanın ızdırabını yaşıyoruz. Her birimiz orada olmayı çok arzu ediyorduk. Belediye başkanımız biraz önce çok güzel ifade etti. Onun ev sahipliğinde sizler bizim misafirimiz, baş tacımızsınız. Bizler de elimizden geldiğince burada kendi evinizde hissettirmeye çalışıyoruz sizleri.
عاشت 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 عاشت.
Ben çok teşekkür ediyorum bu güzel organizasyonu tertip edenlere, katılımlarından dolayı sizlere hepinize çok teşekkür ediyorum.
عاشت فلسطين.
Belediye çok teşekkür ederiz gelmek buraya.
عاشت فلسطين تسقط الصهيونية. سنحرر بلادنا، سنحرر بلادنا من الاستعمارية، من الاستعمارية. سوف ننقذ القدس، سوف ننقذ القدس. إنها بيت السلام، إنها بيت السلام. كل العالم يعلم القدس هي أرضنا، كل العالم يعلم.